Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. 26 Ağustos 2024 itibariyle haftanın ilk günkü kapanışını değerlendireceğiz. Negatif bir kapanış yaptık. %1 eksideyiz. Hisse bazlı baktığımızda dayanıklı tüketim ürünleri, madencilik ve savunma ve havacılık tarafı negatif şekilde ayrıştı. Kanalımızın topluluk bölümünde de hafta sonu da yine belirtmiştim. Havacılık tarafını değerlendirmiştik. Bu tarafa dikkat demiştik ve bir hissemizi de ekstra negatif bir şekilde yine değerlendirmiştik. Şimdi ne oluyor, ne bitiyor? Ortalama değerlerden ilerlemek bence en doğrusu olacak. Mevcut kabul gören fiyatlar buralarda zaten belli. Hem geçmişte hem de şu anki günlerde az çok belli ki bunları tartışmıştık. Turkuaz renkteki ortalamamız 200 günlük ortalama değer. Depremle birlikte şu bölgeyi işaretleyip test etmiştik ve burada bir aylık bir kalıcılık sağladık. Sonrasındaki zirve ve düzeltme sonrasına baktığımızda 7200'lere gelen, nereden geldik? 8500'lerden 7200'lere 200 günlüğe temas gelmeden burada düzeltmemizi sağlamıştık. Şimdi burada da aynı noktadaydık ama bölgenin altına kırdık. Bir miktar daha işte 9400'lere doğru bu pazartesi salı itibariyle dikkatlice takip ediyoruz. Pazartesi gerçi geride bıraktık. Bugünün son saatlerinde aşağı yönlü baskılı hareketleri gördük. Hem bankacılıkta olsun hem de birçok sektörde olsun artık büyük baba kağıtlarda da dolar bazında iyi kar realizelerini gördük. Yani fiyatlar sindirilebilir seviyelere geldi. Biraz zor oldu, farkındayım. Evet, bizler için de zor, herkes için zor, küçük yatırımcı için zor. İşte piyasa manipüle edildi gördüğünüz gibi. Ama bugünün özeline baktığınızda işlem hacmi yüksek kağıtlar endeksi yine aşağı basmaya yetti. Bankacılık ve gıda perakendeciliği, özellikle bankacılık işlem hacmi yönünden bugün %1 yukarıdaydı. Tek başına endeksi sağlam tutmaya yetmedi. İşlem hacmi yönünde Türk Hava Yolları bildiğiniz gibi yine zirvede. Burası da toparlanamıyor. 200 günlük ortalama değeri burası da çok yakın seyrediyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. 280 lira bandı burada çok kritik bir öneme sahip. Daha önce bir iğne salladı 270 liralara. Sonrasında şuradaki destekten tutundu gördüğünüz gibi. Burayı da işaretleyelim. Şöyle siyah renkte. Burası şu an için çalıştı ama 200 günlük ortalama değer halen risk teşkil ediyor. Toparlanır mı derseniz piyasa çarpanlara baktığınızda bedava. Yani eğer bunlara bakarak bir alım yapacaksanız yani topyekün buraya herkesin girişmesi gerekiyor. Ama kağıt işte gördüğünüz gibi satılıyor ve yabancı ağırlıklı olduğu için fonlar olsun, emeklilik fonları olsun, yatırım fonları olsun bunların da satışları takip ediliyor. Bugün yine demir çelik tarafı da sarsıntılı geçti gördüğünüz gibi. Burası da biraz endeksi baskılamaya aslında destek verdi. Madencilik son günlerde yukarı yönlü bir atak sergilemişti. O tarafta da yine aşağı yönlü şöyle Kozal'a baktığımızda bir kar realizesi tabii bu dönemde Geri kalmadı. Ama şu an önemli destek bölgelerine burası da geldi. Madencilik sektör grafiğine baktığımızda dipten yukarı yönlü zaten dönüş hareket hazırlığını sizlerle birlikte değerlendirmiştik. Ama vadeyi biraz uzun tutmak gerekiyor diye de belirtmiştim. Detaylara inmiyorum. Hisse özel bölümüne ayıp olmasın diye. Buradaki ana konumuz Borsa İstanbul. Genelleme için şöyle sektörler nasıl etki yapmış bunlara bakmak için değerlendiriyoruz. Önemli, alınabilir artık iyi mi iyi seviyelere geldik. Ağustos'u geride bırakıyoruz. Ağustos'tan bir ümidimiz yoktu. Bunu da daha önce söylemiştim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı bu ayın başında, geçtiğimiz ayın sonunda. Haftalığa geldiğimizde de haftalıkta da arkadaşlar hemen hemen artık zaten geçmiş referans bölgelere ulaşmış durumdayız. Göstergelerimiz iyice dinlendi. Bu haftanın kapanışında RSI 44-45 seviyesi bizim için yakın takipte olacak. Burası çok ama çok önemli. Şu hat gördüğünüz gibi. Daha önceki geri çekilmelerde referans olarak burada burayı takip ettik. Şöyle gördüğünüz gibi buralardan hep dönüşler dip seviye olarak kabul edildi. Şimdi zirveden de önemli bir düşüşte artık buraya geldik. Bu hafta yani aylık kapanış bizim için çok önemli olacak. Bu hafta cuma kapanışı kesin karar, yani noktayı koyacak. Burada zaten gidişatımızda şöyle bir uyumsuzluğumuz vardı. Bu da yerini böyle bir düzeltmeye bıraktı fiyat grafiğinde de gördüğünüz gibi. İyi de oldu aslında bu süreçte bunun da aradan çıkması, bu negatif görüntünün tamamen sonlandırılması bence iyi bir teknik hareket oldu. Gördüğünüz gibi teknik bu şekilde ilerliyor. Neyse o, yani üzerine ekleye ekleye ya da şişire şişire bir analiz yapmıyoruz. Düzeltme ise düzeltme, destek seviyesine geldiyse destek seviyesinde, dirence geldiyse dirençte. Hatta bir miktar daha ufak daha bir alanı var şurada görüyorsunuz zaten. Ha, bu kadar çok ince detaya takılmak gerekiyor mu? Gerekmiyor. Biz küçük yatırımcı olarak zaten bu kadar detaya takılırsak kafayı yeriz. Yılbaşına kadar kendimize süre vermemiz gerekiyor diye belirtmiştim. Bugün tabii konu şu. Yani Borsa İstanbul'a bakıldığında ben alım için bir hikaye göremiyorum diyen birçok küçük yatırımcı var. Ne hikayesi bekliyorlar? Yani o da tabii tartışılır. Hikayeden kastı ne? Bunu tabii herkes farklı yorumlayacak ama önümüzde güzel bir hikaye var. Evet, şu anda piyasa manipüle edildi. Dolar bazında aşırı primli kağıtlarımız vardı. Bakın bunlar çok önemliydi. Endekse işlem hacmi yönünde çok ağır etki eden kağıtlar vardı. Şimdi faiz indirimiyle birlikte Borsa İstanbul'da soluksuz bir ralli olacak diyen bir kesim var. Bir de faiz indirimi hiçbir şekilde yaramayacak diyen bir kesim var. Şimdi arkadaşlar faiz indirimi mevzusunu biz abartıyoruz.
Bizdeki faiz indirimi enflasyon oranında geri çekilecek. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Biz %80'lerden enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz. Yani %5, %7'lerden enflasyonu %2, %1'lere düşürmeye çalışmıyoruz. O yüzden şu anda piyasadaki fonlama faiz, yani Merkez Bankası'nın piyasaya verdiği rakam %50. Uzun bir süredir de buradayız. Bu ayda zaten pas geçtik. Şimdi Eylül ayında baz etkisiyle %52 seviyesine piyasa bir beklenti içerisine büründü. Bu çalışır. Bunda bir sıkıntı yok. Aylıkta yine ufak artış olacak ama beklentinin üzerine çıkmaz diye düşünüyorum. Burada da bir problem yok. Yani Eylül ayını biz pas geçeceğiz. Benim gördüğüm bu. Çünkü Merkez Bankası bir oturup düşünecek. Şimdi buradan bir anda 400-500 baz puan, 250 puan, işte 1000 puan şeklinde faiz indirimleri olacak. Piyasa alevlenecek, kur yükselecek. Otomobil, konut, arsa ne varsa yine her şey, teknoloji, her şey ateşlenecek diye beklentiye girenler var. Bu iş böyle olmaz. <laughs> Yani olamaz zaten. Merkez Bankası şimdi faizi enflasyonun üzerinde tutup enflasyonu daha hızlı kontrol etmeye çalışacak. Eğer orta vadeli plandaki hedefe uyulacak ise şimdi tam piyasaya yumruk vurulma zamanı geldi. Önümüzdeki hafta enflasyon rakamları geldiğinde ve Eylül ayı PPK kararının metnine bakacağız. Kararın bir önemi yok. Karar belli zaten, pas geçilecek. Burada mesajı zaten Merkez Bankası vermek zorunda. Eğer Merkez Bankası burada piyasaya bir mesaj vermez ise, enflasyon %52 seviyesine gelir ise o zaman piyasa buna sinirlenir ki verir zaten Merkez Bankası da. Rahat olun. Örnek veriyorum %52'den işte Ekim ayında enflasyon %45'lere, 42'lere, 43'lere işte her neyse o rakama geldiğinde Merkez Bankası da 50 puan şeklinde faiz indirir aylıkta. Yani her ayda sürekli olarak faiz indirecek diye bir durum yok. Bir ay 100 puan önden gider, 2 ay pas geçer. Yani enflasyon 2025 sonuna doğru kalıcı bir şekilde baz etkisi, baz etkisi olmayan gerçek verilere bakıldığında %25 şeklinde beklenti sunuluyor. Bugün İş Bankası'nın raporlarına da zaten baktığınızda aynı şekilde görebiliyorsunuz. O zaman faiz de 2025 sonunda %25 civarlarında olur. Geçen gün de zaten söylemiştim, işte konut tarafında olsun, otomobil tarafında olsun, başta konut tarafında ve faizlerde tekrardan yukarı yönlü konut fiyatları burayı ateşleyecek diye. Hayırdır ya, faizi size yani %1'in altından verecekti. %1 seviyesini 0.60, 0.70, 0.50'den konut kredisi mi verecekler de piyasa böyle alevlenecek? Yok böyle bir şey. Yıllıkta bakın, yıllıkta en babası 0.4-0.5 şeklinde faiz indirimi gelir konutta. Şu an %3'ten %3,5'lardan konut kredisi faizi bu dağıtılıyor. Halen bu fiyatlardan da talep görüyor yani.
İlla ki alanlar oluyor, durumu olanlar, ödeme gücü olanlar alıyor. Ama genel itibariyle zaten sektör bitti, daraldı. Ama bir şekilde canlanacak. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. O yüzden umutlar bence faiz tarafında, eğer krediyle, ucuz krediyle iş yapmak istiyorsanız 2026'nın ikinci yarısını bekleyeceksiniz. Evet, şimdiden baktığınızda uzun bir süre, tam 2 yıl bir süre var. İşimize geliyorsa, işimize gelmiyorsa o zaman faizin lafını ağzımıza almayacağız. Piyasada bu şartları bilerek kurdaki kontrollü yukarı gidişi de buna göre hesaplayacaksınız. Ben aylık ortalama 1 lira şeklinde bir hedef zaten sunmuştum eğitim amaçlı. Böyle de ilerliyor. Şimdi aylık bazda Borsa İstanbul'un görüntüsüne baktığımızda da o 2020-2021 yıllarının, hatta 2001 yılından başlayan ana rallide 9 aylık mavi renkteki ortalama değerimiz referans. Burada da çizgi haline geldi. Bu ay itibariyle 9465. Yarın 100 puan şeklinde daha bir geri çekilmeyle birlikte buradan bir iğne sallayıp temennim 9970 seviyesinin üzerinde bir kapanış. Çünkü aylıktaki şu kötü mum formasyonu oluşmaması gerekiyor. Oluşmaz diye düşünüyorum. Bu tamamen kişisel öngörü. Hatta bunu da şöyle daha net bir şekilde çizeyim. Şu bölgenin üzerinde. Çünkü 3 mumluk bir mum formasyonu var. Akşam yıldızı dediğimiz tehlikeli. Gördüğünüz gibi bu ayda zaten baskılı bir hareket var ama aylık kapanış gelmedi. Mavi renkteki 9 aylık ortalama değerimizin göstergesi de 9469'dan geçiyor. Bu ay itibariyle burası net zaten. Bu değişmez bu ay. Grafiğimizde aylıkta gördüğünüz gibi bir aylıkta. Haftalığa geldiğinizde de 9 ve 20 aylık ortalama değerler şu an çalışıyor. Altta da ne var? 50 haftalık ortalama değerler var ama 50 haftalığa depremde bile temas gelmemiş. Depremde bile dememizin sebebi 10 ilimiz yerle bir oldu. Yani yüz binlerce vatandaşımız, daha doğrusu milyonlarca vatandaşımız depremle bölgede mücadele ediyor. Daha doğrusu tüm Türkiye mücadele ediyordu. O yüzden yani buraları bence bu kadar abartmayalım. Bu bir fırsat. Ha, fırsat diye de tekrardan büyük babalara tamamına yönelmek mi gerekiyor? Tabii ki hayır. Bu tabii ki doğru olmayacaktır. Ama gördüğümüz kadarıyla yine bankaları yukarı yönlü ateşlendirecekler. 2025 yılbaşı rallisi bu yılın başında olduğu gibi ben havacılık grafiklerinde de bunu görüyorum. Banka grafiklerinde de görüyorum. Düzeltme seviyeleri bu zamanlara denk geliyor. Yani aşağı yukarı yine. Bu yılın başında da bir sert bir ralli göreceğiz. Yani önümüzdeki yılın başında 2025'in. 2025'e kadar da şurada 4 ayımız kaldı zaten. Hatta Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet, 4 ay.
Burada arkadaşlar sakinliğimizi koruyup bu 4 ayda yukarıda işte 13.000 15.000 puan aralığını test edeceğiz. Dolar bazlı da yaklaşık olarak en az 400 doları görürüz diye düşünüyorum. Şimdi bu tarz bir beklentiyi bugünden dile getirmek riskli, farkındayım. Problem yok. Eğitim amaçlı zaten ben her zaman fikrimi söylerim, saklamam da. Günü geldiğinde de konuşuruz. Ama ben büyük bir ihtimal yine bu teorinin de çalışabileceğimi düşünüyorum ki çalışır. Önümüzdeki ay itibariyle yukarı yönlü zaten çoğu hissede çok net ayrışmalar göreceğiz. Önümüz kış. Kış sezonunda etkisiyle birlikte ayrışacak olan sektörleri iyi seçmeniz gerekiyor. Bu gıda tarafında olur, havacılık tarafında olur, turizm tarafında olur, enerji tarafında olur. Enerjiler de kendi içinde çeşitliliğe ayrılıyor biliyorsunuz. Mevsimsel etkileri var. Yazın ön planda olan, kışın ön planda olan var. Bunlar hepsini zaten değerlendirdik. Sabırla bekleyen malı toplayacak bu dönemde. Ki artık toplaması zaten bitirmesi gerekiyor. Yani burada son kurşunları atması gerekiyor. Hazırlığını yapması gerekiyor. Yoksa erken pozisyon avantajını elde edemez. Çıkıp da yılbaşında pozisyonu girer ise, yılbaşına kadar faize girer ise, şimdi ben bugünden paramı halen faize tutuyorum, örnek veriyorum. Yılbaşına kadar daha ortalık bir durulsun, bir faize durayım hesabı yapar isem, o zaman ben borsadaki erken pozisyon avantajını kaçıracağım. Örnek veriyorum 2x, 2,5x, 3x getiri avantajlarını 2025 ikinci yarısına kadar kaçırmış olacağım. Ben mevduatta bunları alabilir miyim? Hayır. Zaten bu saatten sonra da önümüzdeki aydan itibaren de mevduatta aşağı yönlü baskı mecburi olarak başlayacak. Oradan da para çıkışını göreceksiniz. Bir miktar zaten kur tarafına gider. Bir miktar altına gider. Bir miktar borsaya gelir ama borsaya biraz daha ağırlıklı gelir. Bunlar da hepsini takip edip göreceğiz. Yani durumu genel şekilde böyle özetleyeceğiz. Düşüşten korkmayacağız. Yükselişe nasıl seviniyorsak düşüşe de sevineceğiz. Bu dönemde de biz trade edebilme, yani al-sat yapabilme yeteneğini kazanmış olmamız gerekiyor. Sahip olmuş olmamız gerekiyor. Ki düşüşlerden korkmayalım. Şu anda piyasada bir korku, bir panik havası estirilmeye çalışıyor. Yerseniz yemez tabii, hayvan terli. Ben olaylara bu şekilde bakıyorum. Siz benim söylediğime göre hareket etmeyin. Kendi özgür iradenizle hareket edin. Eğitim amaçlı da burayı takip edin. Videolarımızı beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hisse özel analizler için de katıl butonuna sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.